Sana bugün Emre'nin de kulakları çınlasın. Onu da çok güzel anlattığı bir konuda danışmak istiyorum. Belirsizlik.
Evet.
Ama belirsizlik dönemlerinde problemleri nasıl çözeriz, nasıl yaklaşmalıyız? Bunu sormak istiyorum sana.
Güzel. Şimdi belirsizliği tanımlayalım istersen. Belirsizlik kavramı aslında birden fazla modelle tanımlanıyor. Benim kullanmayı sevdiğim bir model var. O da aslında belirsizliği 3 ne diyelim durumda açıklıyor. Bir tanesi de basit alan diyor. Belirsizliğin daha az olduğu. Yani belirsizliğin ne demek az olması? Kişiler aslında aynı resmi görüyor. Hani klasiktir ya, 6 ile 9'a yan yana bakıyor. İkimiz de 6 görüyoruz veya 9 görüyoruz. Ve onu yorumlarken de benzer yorumları yapıyoruz. Yani benzer fikirlere sahibiz. Bu basit alan. Ama hayat bu kadar tabii ki ne yazık ki ne diyelim basit değil. Ne oluyor? VUCA dediğimiz bir ikinci alana geçiyoruz. İşte yine Emre'nin de kulağını çınlatalım. VUCA'da ne oluyor? Belirsizlik biraz artıyor. Yani insanlar aslında aynı resme bakıp farklı şeyler görmeye başlıyor ve yorumlamaları da değişiyor. Üçüncü alansa kaos. Kaosta belirsizlik iyice artıyor. İşte ne oluyor? Hani hepimiz farklı şeyler görüyoruz. Aynı konuya farklı yorumlar yapıyoruz ve doğal olarak bu zamanlarda karar almak daha da zor. Çünkü karar alırken hepimizin farklı fikirleri oluyor ve bunları ortak bir sayfaya getirmek bile çok kolay değil. Şimdi burada ne yapmak lazım? Şimdi bunu aslında benim çok sevdiğim bir model tanımlıyor. Diyor ki belirsizlik dönemlerinde liderlik tarzı nasıl değişebilir? Burada kullandığımız yöntemleri, araçları değiştiriyoruz aslında. İlki hani o basit alanda rutinler, standartlar hepimizin hayatında. Yani ne yapacağımızı biliyoruz. Daha önce karşılaştığımız bir problem nasıl çözeceğimizi de biliyoruz. Çünkü deneyimlemişiz. VUCA'ya çıktıkça, yani o belirsizlik arttıkça, işte o belirsizlikle beraber vereceğimiz kararlar standartların dışına çıkmaya başlıyor. Bu da kısa yollar kullanmak öneriliyor. Ne demek kısa yollar? Hani daha önce yaptıklarımızı belki birazcık daha böyle pratik yorumlaması, değiştirmesi. Mesela bir imza süreçlerini dijital ortama geçirmek. Veya işte insanların toplantı yapamadığı ortamda uzaktan toplantıyla o kararın alınması gibi. Böyle hani daha alışık olmadığımız ama aynı bizi noktaya götürecek kısa yollar. Kaos, belirsizliğin iyice arttığı durumda o zaman daha önce hiç karşılaşmadığımız problemlerle karşılaşıyoruz ve çözümünü bilmediğimiz problemleri çözmeye çalışıyoruz. O zaman doğaçlama yapmak lazım diyor model. Yani doğaçlama yapmak demek ortaya bir hipotez koymak. Yani acaba ben bunu böyle çözebilir miyim? Acaba hani kimsenin işe gelemediği bir dünyada acaba ben bilgisayarları insanların kullanmasını sağlayabilirim? Acaba benim bugüne kadar sabit bilgisayarlarımın yerine işte laptoplarıma geçmem gerekiyor. Laptopları insanların evine mi göndermem gerekiyor? İşte birkaç belki denemeyle yapıp verimi ölçüp arkasından da bunu bir standart haline getirmek diyebilirim. Yani aslında doğaçlamanın mantığı Karşılaşmadığın daha önce bir problemi çözerken ufak denemeler yapmak. Denemelerin sonuçlarını ölçmek, başarılı olanları tekrarlamak, rutinleştirmek. Başarılı olmayanları ise hemen tamam deneme yaptım, bu çalışmadı deyip hemen kenara ayırmak. Yani temelde aslında belirsizliği yönetirken sadece rutinler, kısa yollar değil, aynı zamanda doğaçlamalar yapmak gerekiyor. Doğaçlamaları da mümkün olduğu kadar basit, ucuz ve iyi ölçümlenebilen yöntemlerle yapmak buradaki doğru çözüm oluyor sevgili İnan.
Süper.